Jesus istemedi. Fenerbahçe iki transferi bitirdi. Fenerbahçe'de Trabzonspor derbisi öncesi şok gelişme. Fenerbahçe'de ayrılık. Rekor bonservisle gidiyor. Süper Lig'de Galatasaray ile zirve mücadelesi veren Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Jesus'un talebi olamadan iki ismin transferini bitiren Sarı Lacivertlilerde Arda Güler'in son durumu da ortaya çıktı. Senad Ok, Sarı Lacivertli kulübün büyük ölçüde bitirdiği iki transferi duyurdu. Ryan Kent'in büyük ölçüde bittiğini söyleyebiliriz. Bonservisi elinde, prensipte bir anlaşma sağlandı. Livakovic'i Fenerbahçe çok istiyordu, bir çıkış maddesi var sözleşmesinde. Fenerbahçe büyük ölçüde bitirecek. Geldiğinde Altay Bayındır ile mücadeleye girecek. Bu transferler yönetim transferi. Jesus, Ryan Kent'i talep etmedi. Fenerbahçe hocaya sormuş olabilir biz bu oyuncuyu alıyoruz ne dersiniz diye ama talep Jesus'tan gelmedi. Fenerbahçe'de Trabzonspor derbisi öncesi şok gelişme. Spor Toto Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında Fenerbahçe sahasında Trabzonspor'u konuk edecek. Sarı lacivertlilerde mücadelenin başlamasına saatler kala flash bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe'nin deneyimli stoperi Serdar Aziz, teknik heyetin kararıyla Trabzonspor ile oynanacak maçın kadrosundan çıkarıldı. Fenerbahçe'de ayrılık. Rekor bonservisle gidiyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Ferdi Kadıoğlu yuvadan uçuyor. Birçok talibi olan milli yıldız, dev bonservis bedeliyle takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Gelecek sezon için arayışlarına devam eden Fenerbahçe'de bazı oyuncularla da yollar ayrılacak. Fenerbahçe'de Avrupa devlerinin kıskacındaki isimlerden biri Ferdi Kadıoğlu'ydu. Sarı lacivertlilerin genç yıldızı, gösterdiği performans ile birçok Avrupa kulübünün dikkatini çekti. Fenerbahçe maçlarına gözlemci gönderen Avrupa devinin transferi tamamlamaya yakın olduğu belirtildi. Arap sermayesi tarafından satın alınan Newcastle United, bu sezon ligde gösterdiği performans ile büyük bir sürpriz yaptı. Gelecek sezon Avrupa Kupalarında mücadele edecek olan İngiliz ekibi rotasyonlu bir kadro kurmak istiyor. Fenerbahçe'nin birçok maçına gözlemci gönderen siyah beyazlılar, yirmi milyon euro bedelle milli yıldızı kadroya katmayı planlıyor. Fenerbahçe'de gösterdiği performans ile herkesin beğenisini toplayan Ferdi Kadıoğlu, kariyerini bir üst seviyeye taşıyarak Avrupa'da boy göstermek istiyor. Milli yıldız ayrılığa sıcak bakıyor.
Ferdi Kadıoğlu, bu sezon Fenerbahçe formasıyla kırk üç maça çıktı. Yıldız futbolcu, üç gol ve üç asistlik performansıyla altı gole doğrudan katkıda bulundu. Ferdi'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. yirmi üç yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro.